Evet, PBE Türkiye kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eternal. Bugün sizlerle birlikte PBE sunucusuna giriş yapacağız. Ve henüz bir önceki güncellemede 20 Mayıs, daha doğrusu 19 Mayıs 20 Mayıs'a bağlayan gecede PBE'ye eklenen görevleri inceleyeceğiz birlikte. İlk olarak görevler, evet 6 yeni görev eklendi diye bildirim geldi. Görevler sohbet butonunun yanındaki bir kağıt şeyinden tıklayıp ulaşabiliyoruz oraya. Tabii henüz bu parametrelerin Türkçesi yapılmadığı için detaylı bir şekilde gözükemiyor ama şimdi örnek verecek olursak burada bir görevden bahsediyor size. Örnek veriyorum. 2 tane baron katlet gibi bir örnek veriyor. Bunu yaptığınızda da ganimet sandığı veriyor burada mesela. Burada anahtar parçacığı veriyormuş. Burada ne yapıyor? Burada sihirdar simgesi veriyor. Burada da parçacık veriyor. Burada cevher veriyormuş. Bak çok güzel bir şey bu. Bir de süreli bu görevler ayrıca yenileniyor. Yani çok çeşidi var görevlerin. Burada da bir sihirdar simgesi veriyor. Şimdilik bir İngilizcesine geçeceğiz. Yeni bildirim geldiğinde de yok, yeni görev geldiğinde de bildirimlere geliyor. Güzel. Güzel bir şey bu. Şimdi İngilizcesine geçeceğiz. Biraz daha detaylı bakacağız. Biraz bekleteceğiz. Bir saniye. Açıyorum istemciyi tekrar. Türkçeyi İngilizce yapıyorum. Hadi. Biraz bekletiyor tabii. Evet açıldı ama. Heh, tamam. Şimdi İngilizce yaptık. Tekrar giriş yapıyorum PBE'ye. Ne diyor? Beklenmeyen bir hatayla karşılaştı. Ay, girmen lazım ya. Aynı hatayı verecek. Facebook'u kapat. Heh, giriş yaptık, tamam. <clears throat> Şimdi basıyoruz bildirimlere. Boş gözüktü. Gelmesi lazım. Heh, geldi, okey. Şimdi ne diyor? Birinci ödül. 2 oyun kazan ve en az 10 skor veya asistle bitir oyunu diyor. Evet. Burada ne diyor? Sihirdar Vadisi'nde 2 tane oyun kazan diyor. Burada bir oyun oyna diyor Ekko ile beraber diyor. Yani Ekko olarak bir oyun oyna diyor.
Burada da aynısı. Tabi Leona versiyonu bu. Burada da 10 skor veya asist al diyor. Burada da 3 diğer görevi tamamla diyor. Yani şu Ekko, Leona bir de altındaki görevi tamamladığınız zaman dolaylı olarak bu görevi de tamamlamış oluyorsunuz ve bir tane cevher kazanıyorsunuz. Görevlerde çok fazla çeşit olacak. Böyle 200, 300, 500 çok fazla alternatif olacak. Yok işte Draven'lı işte bilmem ne olarak oyna falan filan. İşte Lux AD olarak oyna gibi gibi. Çok çeşit olacak. Fazla incelenecek de bir şey yok aslında. Burada ödüller yazıyor. Görev yazıyor, amacı yazıyor, kalan süre yazıyor. Burada da 10 skor veya asist al diyor. Güzel, ben beğendim görevleri. Zaten görevleri bekleyen çok fazla arkadaş var. Bazıları diyor işte diğer MOBA'lardan falan alınmış gibi gibi. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. PBE Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook sayfamızdan PBE güncellemelerini aktif olarak takip edebilirsiniz Türkçe olarak. Kendinize iyi bakın ve esen kalın. Yorumları aşağıda belirtmeyi unutmayın.